Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hakları ödenmez. Çok büyük bir memleketimiz, ülkemiz uçurumdan döndü.
Onu yaşadık hocam.
Bu millet gerçekten hamdolsun vatanına sahip çıkıyoruz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın o günkü kararlı duruşu, o milletimizi sokaklara çağırması, o milletin cesareti, oyunu bozdu.
Milletin cesareti.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Gazimizin yanı başındayız. Kendisine sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbil Alemin. Özellikle bu haneden ahirete göç eyleyenlere rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu güzel günde gazimizin halini vaktini sormak için uzaktan ve yakından buraya gelerek amin diyen bizlerin de geçmişlerine rahmet, gelecek adına sağlık, sıhhatler, afiyetler nasip eyle ya Rabbil Alemin.
Amin.
Aziz vatanımıza göz diken dahili ve harici düşmanlara fırsat verme ya Rabbel Alemin.
Allah razı olsun sizden Gazi.
Sizden de Allah.